Merhabalar sevgili Başak ve Yükselen Başak Burçları. iki bin yirmi üç yılı size neler vaat ediyor? Şöyle bir göz atalım istiyorum. Pratik, mantıklı ve kesin olmakla övünüyorsunuz. Dünya daha az öngörülebilir zamanlara doğru ilerlerken bu yıl motivasyonunuz yine de sağduyu, pratiklik ve mantıktan geçme eğiliminde olacak. Yöneticiniz Merkür'ün iki bin yirmi üçte dört gerileme dönemi var. Buna baktığımızda bu yıl tüm retro döngüleri diğer toprak burçlarında olduğunu fark edebileceksiniz. Bu mantıklı topraklanmış yerleşimlerle sakin kalabilir ve bu geri geçişler sırasında da diğer burçların yaşayacağı birçok kaostan kaçınabilirsiniz. Yapılandırılmış Satürn yılın başında Kova burcuna yerleştiğinde sizi rutinlerinizden çıkarıp hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacak. Yeni şeyler denemeye yöneltiyor olacak size. Bu yıl e, kuralların, sınırların biraz dışında çalışmaya ve rutininizi değiştirmeye istekliyseniz e, atanan e, çoğu görevde başarılı olabilirsiniz. Aşk hayatınıza baktığımızda aşk hayatında istediğinizi elde etmenin e, bir parçası daha ne istediğini bilmektir aslında. iki bin yirmi üçte nasıl bir ruh halindesiniz? Bir ruh eşiyle gerçek aşk mı arıyorsunuz? Bir dizi sıradan karşılaşma mı yaşayacaksınız? Arada bir şey mi var? Emin değilseniz önümüzdeki yıl vermeniz gereken bazı önemli kararlar olduğunu bilmelisiniz. Mantıklı bir toprak burcu olarak aşk söz konusu olduğunda çekingen ve hesapçı olma eğilimindesiniz. Ancak bu yıl aşk hayatınız Ocak ayının sonundaki yeni ayda, yeni ayda ayın asi geleneksel olmayan Kova burcundaki varlığından yararlanıyor olacak. Bu egzantrik ay yeni insanlarla tanışmanız ve yeni bağlantılar kurmanız için mükemmel bir zaman olacak. Konfor alanınızdan çıkıp yeni bağlantılar kurmanın en iyi yanı doğanız gereği romantik olmadığınız ortaya çıksa bile yine de işleri karıştırarak çok şey kazanabilmenizdir. Mayıs ayının sonlarında Boğa burcundaki yeni ay aşk hayatınız içinde umut verici görünüyor. Öyleyse neden tutkulu ay enerjisine teslim olmuyorsunuz?
Artan e, duygularınıza e, yakından dikkat etmek bir randevunun genel havasını iyileştirir ve e, bu özenli e, ay sırasında da e, doğru kişiyle birlikteyken e, tatlar, manzaralar ve sesler çok e, şehvetli olabilir. E, iş hayatınıza baktığımızda mantıklı, titiz bir e, dünya burcu olarak kariyer odaklısınız ve e, genellikle iş görevleriniz e, ve sorumluluklarınızı çok ciddiye alıyorsunuz. E, kendi başınıza harika işler yapabileceğiniz gibi aynı zamanda e, herhangi bir ekibin sorumlu, e, kendini işine adamış bir üyesi de olabilirsiniz. E, bu da iki bin yirmi üçte yeni veya daha iyi bir e, iş anlamına, e, iş almanıza, zam almanıza, terfi etmenize e, veya ikramiye almanıza yardımcı olabilir. Evet, e, yorumlarım bu şekilde. Yorumlarımı beğeniyorsanız bir beğeni ile beni desteklemek ister misiniz? Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız e, yorumlarımdan e, yayınlandığı anda haberdar olabilirsiniz. iki bin yirmi üç yılının size güzellikler getirmesini diliyor ve sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.